Tarihin tozlu sayfalarında unutulmaya yüz tutmuş ama bir milleti tek çatı altında toplamayı başarmış efsanevi bir liderdir. Bu lider Oğuz Kağan olarak da bilinen Mete Han'dır. Asya'nın bozkırlarında kurulan ilk büyük Türk devletinin, Büyük Hun Devleti'nin hükümdarı. O sadece bir komutan değil, dünyada ordu disiplinini ilk getiren liderlerden biri ve onun kurduğu sistem, yüzyıllar sonra bile Türk ordularında yaşamaya devam etti. Ama bu güce kolay ulaşmadı. Henüz genç bir prensken babası tarafından bile tehdit olarak görüldü. Sürgüne gönderildi ama o geri döndü ve bir milleti tek bir seste, tek bir hedefte birleştirdi. Onluk sistem dediğimiz askeri düzeni kurdu, disiplini, sadakati ve cesareti Bozkır'ın kanununa dönüştürdü. Onun adıyla ok fırlatmak, cesaretin sembolü oldu. Komşu Çin, onun karşısında yıllarca diz çöktü ve onun attığı temeller, binlerce yıl sürecek Türk devlet geleneğini başlattı. Mete Han bir kağandan fazlasıydı. Bir milleti tarih sahnesine çıkaran ilk büyük liderdi.